Kerem Hocam, otuz yaşında çalışan bir kadın muhasebeciyim. Yani dünyayı saran para hırsının hesabıyla uğraşıyorum. Bir zamandır sizin sohbetlerinizle hayatımın değiştiğini paylaşmak istedim. Önceden de İslam'ı araştırma ve elden geldiğince ibadetlerimi yerine getiren bir insan idim. Hem çalışıyor bu bayan kardeşimiz muhasebe işinde, hem araştırmalarını falan da yapıyor, İslam'ı elinden geldiğince yaşamaya çalışıyor. Ama içimde noksanlık vardı, bunu da biliyordum. Allahü Teala biz insanları yarattığında içimize ruh denen bir mekanizma koydu. Ve bu ruh sadece bir şeyle tatmin oluyor. Parayla, yeme içmeyle, cinsel ilişkiyle değil. Bu ruh bir tek şeyle tatmin olur. Allah'a kulluk yapmayla. Onu zikretmeyle tatmin olur. Bunu yaptığın zaman ruh sükûn bulur, huzur bulur. Ben evet ben bunun için yaratıldım der. Bu bizim yaratılış gayemizdir. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Muhakkak ki kalpler Allah'ı zikirden başka hiçbir şeyle tatmin olmaz. Zikir. Ela diyor, başka hiçbir şeyle olmaz diyor Kur'an ayeti. Dolayısıyla ruhumuzu ve kalbimizi sadece bu tatmin ediyor. Şimdi bu ablada çalışıyorum, kazanıyorum, para peşindeyim, devamlı koşturuyorum ama bir eksiklik hissediyorum diyor. İçimde noksanlık vardı, bunu biliyordum hocam. Hakkari Çukurca'dan bir dostum bana Timurtaş Uçar Hoca Efendimiz'i tavsiye etti. Allah ona rahmet etsin. Benim vaiz olmamın sebebi Timurtaş hocamın vaazlarıdır. İzledim. Onun o sert eleştirileri ile kendime geldim. Çok sert konuşurdu mübarek. Yani o kadar İslam'a düşman olanların kuvvetli olduğu, zirvede olduğu bir dönemde çok sert, şiddetli konuşurdu. Zaten kırktan fazla dava açıldı hocamız hakkında. Hepsinde de beraat etti. Elhamdülillah. Kendime geldim o eleştirilerle. O senin Allah'ın Avrupa mı diye bağırdı. Böyle çok konuşurdu. Senin Allah'ın Avrupa mı? Senin Allah'ın Amerika mı? Diye bağırırdı vaazlarında. Gittim evdeki kot pantolonları çöpe attım. Bak ablaya bak ablaya. O kotların tamam. Kot nereden çıktı dünyaya kot? Amerika. Amerika. Amerika'da bütün o çiftçiler kot giyerler. Çiftçilerin tamamı kot giyer. Çiftçilerin giydiği pantolonu aldılar, dünyaya lanse ettiler. Dünyadaki insanlar çiftçi modeli giymeye başladılar. Kot giyiyorlar. Gittim diyor, bu bütün kotları attım çöpe. Sonra başka dostum rahmetli Abdülmetin Balkanlıoğlu hocamızı tavsiye etti. Allah ondan razı olsun. Çok sağlam bir hatipti. Onunla da feyiz aldım. Sıla-i Rahim'i uyanıp sadaka ile güne başlamayı ve bazı konuları onunla pekiştirdikten sonra Sıla-i Rahim'i hocamızdan öğrenmiş. Sadaka vermeyi ondan öğrenmiş. Bak şimdi bu ablamız akraba ziyaretleri her yaptığında ya da sadaka verdiğinde sevabın bir misli kime gidecek?
Bu kabrinde yatan hocamıza gidecek, Abdülmetin hocamıza. O kabrinde yatıyor. Kıyameti bekliyor. Ama birilerine bir şey öğretti ya, kalıcı bir bilgi öğretti. Kabrinde yatarken bile sevap kazanmaya devam ediyor. Bundan büyük kazanç yok. Sonra İhramcızade İlim Yayma kanalını YouTube sağ olsun bana önerdi. YouTube be, sağ ol be. Sağ ol be. Bak bizi önermiş oradan. Ve içimdeki o noksanlık sayenizde doldu. Hamdolsun. Elhamdülillah kardeşim. Bak üç tane hocayı bulmuş. Kalbine devamlı ilim, ilim, irfan, muhabbet, aşk, feyiz gelmiş. İçimdeki noksanlık bitti diyor. Ben tatmin oldum. Babam çaresiz biz bir hastalıkta olmasına rağmen sabrım genişledi. Anlattıklarınızı ailemle de paylaşıyorum ki onlar da inşallah uygulasın hocam. Müzik dinlemiyoruz. Haber dışında T V izlemiyoruz. Teknolojiyi gavur gibi kullanmayıp WhatsApp durumumda her gün bir ayet paylaşıyorum ki insanlar Kur'an'dan bir ayet öğrensin. Müslüman kardeşlerim bak bu muhasebeci abla, tabii muhasebeci olunca matematikle parayla çok uğraşınca zekan normalden biraz daha yüksek oluyor. Bak zekaya bak. Müzik dinlemiyorum artık diyor. Yaptığı en önemli şey ne? WhatsApp durumunda ya da sosyal medya hesabında her gün bir ayet ya da hadis. Paylaş ya. Paylaş. Şarkıyı paylaşıyorsun, türküyü paylaşıyorsun, sanatçıyı paylaşıyorsun, çıplağı paylaşıyorsun, filmi paylaşıyorsun. Allah'ın bir ayetini de paylaş be kardeşim. Ya paylaşırsam şimdi hesabımda solcusu var, ateisti var, tepki almaktan korkuyorum. Yazıklar olsun sana be. Yazıklar olsun. Biz bu ülkeyi solcularla mı aldık? Biz bu toprakları ateistlerle mi aldık? Eşcinsellerle mi aldık? Deistlerle mi aldık? Biz bu toprakları bununla aldık, bununla. Başka bir şeyle almadık. Bu toprakları sen bununla, yani Kur'an'la fethettin. Şimdi Kur'an'ı zikretmekten içtinab ediyorsun, utanıyorsun. Mahalle baskısı yemeyeyim şimdi profilimdeki insanlar. Tepki almayayım. Yazıklar olsun senin imana. Yazıklar olsun. Kediler kemirmiş senin imanını. Bir tane ayet paylaşamıyorsun WhatsApp durumunda. Allah'ın bir ayetini paylaş ya. İnsanlar görsün. Muhammed Aleyhisselam'ın bir kelimesini paylaş, bir sözünü paylaş ya. Ne işe yararsın? Benim WhatsApp durumunda ne yazıyor biliyor musun? Yaratıcın için çalışmıyorsan ne işe yararsın? Yeme içme, yatma kalkma, cinsel ilişki bütün hayvanlarda bile var. E ben de insanım, ben de yiyorum, içiyorum, yatıyorum, kalkıyorum. E benim hayvandan ne farkım var ya? Yaratıcın için çalışıyorum. Benim farkım bu. Ben, beni yaratan kim? Onu tanıyorum, onu biliyorum ve onun dini yayılsın diye gayret gösteriyorum. İşte fark bu. Senin böyle bir amacın, gayen yoksa bu hayatta hayvandan hiçbir farkın yok. Hiçbir farkın yok. Bunu bir anla kardeşim. Bak bu abla anlamış. WhatsApp durumumda diyor paylaşıyorum. Kim ne derse desin.
Hak Azze ve Celle. İş yerinde işlerimi hallettikten sonra ve hatta fatura işlerken de sizi dinliyorum. Kulaklığın bir tanesinde kulağında orada tık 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 fatura işliyor, matematiksel hesaplar falan yapıyor ama kulak ve beyin devamlı ilim tahsil ediyor. Devamlı. Bu kadar basit bir şey. Artık ilim öğrenmek çok kolay. Teknoloji diye bir şey var ya. O dönsün o. O bilgiler, o ilim dönsün devamlı. Sen farkında değilsin. En lazım olduğun anda beyin arka taraftan, kütüphaneden yani hafızadan o bilgiyi çeker alır önüne getirir. Tam lazım olduğu anda fetva gözünün önüne gelir. Ve dersin ki bu haram, bu helal, bu caiz değil, bunu yapma, bir adım sonrası budur. Bak o bilgiler bir anda önüne gelir. Çünkü devamlı dinliyorsun. Farkında değilsin. Hocam sanki beş dakika sizi izlemesem büyük kayba uğrayacağım gibi geliyor. Günlük yaşamda söylediklerinizi uyguluyorum. Şükür Arapçayı da öğrenip Kur'an okuyabilir hale geldim. Allah senden razı olsun ablacığım ya. İnşallah, inşallah bir gün tanışırız seninle ya. Arapçayı öğrenmiş, Kur'an'ı orijinal metninden okuyor. Türkçe kelimelerle değil, orijinal metninde, Allahça. Kur'an Arapça değildir. Kur'an Allahçadır. Kur'an okumasını öğrendiğin zaman Arapça olmadığını anlarsın. Allahça olduğunu anlarsın. Sizden Allah ile konuş, konuşmak isteyen kim varsa Kur'an okusun diyor Efendimiz Aleyhisselam. Onunla konuşmaya başlarsın. Bunu ancak Kur'an okuyanlar anlayabilir. Bu sözlerimi. Kur'an okumasını bilmeyenler ve öğrenmek istemeyenler beni anlayamaz. Mümkün değil. Ancak okuman lazım. Ee, şükür secdesini anlatan videonuzdan sonra namaza da başladım. Bak beş vakit namazın farz oluşunu anlattığım videolardan sonra değil. Şükür secdesi. Bu Müslümanların unuttuğu bir sünnettir. Efendimiz Aleyhisselam'ın başına bir nimet geldiği anda hemen Allahu Ekber deyip secdeye kapanırdı. Buna şükür secdesi denir. Unuttuğumuz sünnetlerden bir tanesi. Bu videomu izlemiş, namaza başlamış kardeşimiz elhamdülillah. Sosyal medya kullanmıyorum. Devamlı zikir halindeyim. Ee, Arapçayı da okuyup Kur'an oku- okuyabilir hale geldim. Allah sizden, vesile olanlardan, anne babanızdan ve tüm ümmetten razı olsun hocam. Amin, amin sevgili kardeşim, amin. Duanıza babamı da katın inşallah. Kardeşim ben e, anacığımı kanserden kaybettim. Bir buçuk sene yattı. E, göğüs kanseri kemik kanserine dönüştü. Bütün vücudunu eritti. otuz beş kilo, kırk kilo öldü anacığım. Bütün günahlarını teslim etti, öyle gitti. Bir buçuk sene gözümüzün önünde eridi ve hiçbir şey yapamadık. Devletimiz yanında bütün ihtiyaçlarını karşıladı ama kimse kurtaramadı. Çünkü vadesi gelmişti. Çocuklar olarak biz elimizden geleni yaptık ama bu sıkıntının ne olduğunu ben çok iyi bilirim. Çünkü yaşadım, evimde yaşadım bunu.
Allahü Teala babana şifalar ihsan etsin. Şu anda ülkemizin ve dünyanın neresinde hastanede yatan, inleyen bir Müslüman kardeşimiz varsa Allah'ım Şafi ismiyle tecelli etsin. Amin. Tüm ümmetten razı olsun Allah'ım. Duanıza babamda katın. Allah ahirette de bu ümmeti birlik eylesin hocam. Amin ya mu'in. Sevgili kardeşim, Mevla Teala işlerinde seni asan etsin, kuvvetlendirsin, ilmini arttırsın ve seni kadın bir İslam davetçisi yapsın. Amin. Biliyorsunuz İslam davetçiliği sadece biz erkeklere mahsus olan bir şey değil. Bu kadınların da davetçilere ihtiyacı var. Kadınların kadınlara hizmet etmesi lazım. E bunlar için de insanların yetişmesi gerekiyor. Bu yüzden dua edin Allah bize kadınlara ve erkeklere aynı anda ilim öğretebileceğimiz büyük bir yer nasip etsin ki İslam davetçileri yetiştirelim. Bak bu abla uzaktan talebemiz olmuş ve kendini devamlı geliştiriyor. İnşallah binlerce insana vesile olur. Amin ya mu'in.